Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Çocuklar, bugün sizinle yeni harfler öğreneceğiz. Hazır mısınız? İlk harfimiz geliyor. B. B ile başlayan neler var acaba? B, B, bebek ya da B, B. Öğrendiğimiz sayılardan 5. Başka neler olabilir? Mesela isimler başlayabilir B ile. B, B, Beyza. B, B, Betül. B, B, Beren. Sizler de böyle bir sürü kelime bulabilirsiniz. Şimdi sıra ikinci harfimizde. Ra. Ra ile başlayan neler olabilir? Ra, ra, radyo. Ra, ra, rahmet. Ya da ra, ra. Aa, buldum. Ramazan. Hani bizim 3 tane ayımız vardı ya. Recep, Şaban, Ramazan. O 3 aylardan bir tanesinin ismi Ramazan. Ra ile başlıyor. Peki şimdi sizinle bir de geçen hafta tekrarladığımız harflerimizi hatırlayalım. E, M, N, L, H. Hadi hepsini beraber bir daha tekrarlayalım. B, R. Bunlar yeni öğrendiklerimizdi. B, R. Bunlar da geçen hafta öğrendiklerimiz. E, M, N, L, H. Benimle tekrar ettiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sizinle bir etkinlik hazırlayacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz büyük boş bir kabımız, birazcık irmiğimiz. Bu bulgur da olabilir, ince ya da tuz da olabilir. Evde hangi malzememiz varsa. Birkaç tane dosya kağıdımız, renkli kalemlerimiz ve evdeki herhangi bir fırçanın da yardımına ihtiyacımız olacak. Şimdi öncelikle etkinliğimize başlamamız için öğrendiğimiz tüm harfleri bu dosya kağıdına büyük bir şekilde yazacağım. Siz de evinizde aile bireylerinizden yardım isteyebilirsiniz. Hadi şimdi yazalım.
Evet, harflerim hazırlandı. Şimdi bu harflerimin o yazılı olduğu dosya kağıdını kabımın içine yerleştiriyorum. Şimdi bir tane de çalışma kağıdı hazırlayacağım. Bunun içinde buradaki harflerin birer tane yazılmış halinden daha fazla yazacağım. Mesela B harfinden belki 3 tane, R harfinden 2 tane. Böyle bir sürü ve karışık şekilde harflerimi buraya yazacağım. Evet, bu çalışma kağıdımı da hazırladım. Şimdi renkli kalemlerimi yanıma alıyorum. Kabımın içine irmiğimi boşaltıyorum. Ve harflerimi saklıyorum. Şöyle bütün harflerimi saklıyorum. Harflerim saklandı. Şimdi fırça yardımıyla saklanan harfleri bulmaya başlayacağız. Bakalım ilk hangi harfi bulacağız? Ben şuradan başlamak istiyorum. Bakalım hangi harfi bulacağım? Sanki biraz E'ye benziyor gibi ama aa, kuyruğu var. Bu E harfi değil, L harfi oldu. L harfi. Şimdi bu L harfini çalışma kağıdımın içerisinde bulmaya çalışacağım. Bir tane kalemimi, renkli kalemimi alıyorum ve L harfinin aynısını bu kağıtta aramaya başlıyorum. Bir tane buldum. Bakalım başka var mı? Bir tane daha buldum. Başka bu olabilir mi acaba? Sanırım bu R harfiydi. L harfine bakıyorum. Bir tane daha buldum. Başka var mı diye iyice baktıktan sonra eğer bittiyse yeni saklanan harfimi bulmaya başlıyorum.
Yeni bir tane saklanan harf buldum. H harfi. H harfi. Bakalım çalışma kağıdımda nerede? H harfine bakıyorum. Bir tane buldum. Başka burada H harfi, H harfi. Burada. Başka var mı? Sanırım yok. O zaman yeni bir tane harf arıyorum. R harfini buldum. R harfi, R harfi. Onu maviyle yuvarlak içine alalım. R harfini ararken bir tane buldum. Bir tane daha buldum. Başka var mı acaba burada R harfi? Buldum. Şimdi başka saklanan harflerimi bulayım. Noktalı bir harf buldum. Ama bizim öğrendiğimiz iki tane vardı noktalı harf. Bu noktalı harfin noktası üstte. O zaman üstünde nokta olan harfi aramam lazım. Yani N harfini. N harfi, N harfi. Bakıyorum. Bunun noktası altta. Benim aradığım harfin noktası üstte. O zaman bu olamaz. Devam ediyorum. Buldum. N harfi. Başka. Bir tane daha buldum. Bakayım. Bunun da noktası altta. Bana üstte olan lazım. Evet, buldum. Devam ediyorum. Başka saklanan harfim nerede? Buldum. Bir tane harfimi. M harfi. M harfi, M harfi. Burada. Başka M harfi. Burada. Başka var mı? Sanırım yok. O zaman şurada. Noktası altta olan harfi de buldum. B harfi. Az önce onu görmüştüm sanki şurada. Evet. Hemen işaretleyeyim. Başka var mı? Burada. Sona bir tane harfim kaldı. E harfi. E harfini de burada nereye sakladığımı bulayım bari. E harfi nereye saklanmış acaba? Buldum. Hepimizin en iyi bildiği harfti değil mi bu? E harfi. Onu da pembeyle yuvarlak içine aldım. Benim çalışma kağıdım sanırım şu an tamamlandı. Evet. Ben bu çalışmayı yaparken çok eğlendim. Sizin de bu şekilde çalıştığınız ve eğlendiğiniz fotoğraf ve videolarınızı heyecanla bekliyor olacağım. Allah'a emanet olun.